Oh be geldim. Şimdi Kuzey Kıbrıs'a yemek yaparım bir güzel. Sonra da babamla çay kahve içeriz. Sen de kimsin?
Bilmek zorunda mısın? Ya bütün paralarını ver, ya dağıl, kararını çek. Bende Osmanlı tokadı var. İstiyor musun? İntikamımı aldım. Artık bir daha seni geçmem.
Türkiye abi, ne oldu sana? Hemen ambulansı arayayım. Doğu Türkistan. Seni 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 çok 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 seviyorum.
Açın be şu telefonu. Alo.
Merhaba, kimle görüşüyorum?
Ben Doğu Türkistan. Burada Türkiye diye birisi. Yaralı vurulmuş herhalde. Hemen gelebilir misiniz?
Ne, tamam, hemen geliyoruz. Doğu Türkistan ambulansı çağırdın mı?
Çağırdım, yoldalar.
Ambulans geldikten sonra Türkiye hastaneye kaldırılır. Türkiye birazdan uyanacaktır. Ama odada sadece 3 kişi kalabilir. Ben çıkarım, sorun yok, sonra ben gelirim. Neredeyim ben? Hastanedesin kardeşim. Azerbaycan Doğu Türkistan. Acaba ben oğlumla tek kalabilir miyim? Tabii kardeşim. Oğlum gelsene yanıma. Geldim baba. Babaya sarılmak yok mu? Sarılırlar. Oğlum taburcu olayım sana. Sürprizim olacak. Anladım baba. Türkiye taburcu oldun ama bir süreliğine bir sargı bezi taktık. O senin yaranı geçirir. Şimdi çıkabilirsin. Hadi oğlum gidiyoruz. Türkiye evine gider. Baba. Ne oldu oğlum? Sürprizin ne? Dede bu kim? Bu senin amcan, Azerbaycan'ın babası. Bir dakika Safevi amca, sen misin? Evet benim ve sana bir oyuncak aldım. Deden de sana döner ve ayran getirdi. Acaba tadı nasıl? Nam niminomonom niminom nam. Diye oyuncak. Al bakalım Kuzey Kıbrıs, güle güle kullan. Neyse ben gidiyorum. Bay bay Osmanlı ve geçmiş olsun Türkiye. Sağ ol Safevi amca.
Kuzey Kıbrıs acaba? Odana gidebilir misin? Orada da bir sürpriz kişi var. Tamam dede, hemen bakıyorum. Oğlum sen iyi misin? Evet baba. Anlat bakalım ne oldu? Devamı bir sonraki bölümde.